Ve etrafında bir sürü insan var, sevdiklerin var, annen var, abin var, kardeşlerin var, kankaların var. Beraber yüzlerce günaha girdiğin, kardeşlerin, arkadaşların dediğin insanlar var. Sana tepeden bakıyorlar. Çok pişmansın ve geri dönmek istiyorsun ama yok. Sonra bakıyorsun ki imam bir şeyler söylüyor, ağzından birkaç kelime çıkıyor. Hayatın boyunca hep Kur'an-ı Kerim dinlemiştin ama bu sefer imam sana bakarak senin ruhuna Kur'an-ı Kerim okuyor. Hiç bu kadar acıklı olmamıştı.
بلغت التراقي وقيل من راق وقيل من راق وظن أنه الفراق.
Bir de bakıyorsun ki sevdiklerin ön safa gelmişler. Üzerine en çok kumu onlar atıyor. O küreğin toprağa saplanındığında çıkan o ses var ya, onu yüreğinde hissediyorsun. Ve en çok sevdiğin insanlar üzerine en çok toprağı onlar atıyor. Ve en çok sevdiğin yanına geliyor, üzerine tahtaları koyuyor. Beyaz bir kefenin içine girdin işte. Bitti. Ne geçti eline? Ne kaldı elinde? Kandırdın beni. Yalancı dünya. Kandırdın beni boş işlerle, televizyonlarla, dizilerle, haramlarla hayatımı berbat ettin ve elimde hiçbir şey kalmadan beni gönderiyorsun. Nerede kaldı mal? Nerede kaldı mülkün? Ne oldu, kendini bir şey zannediyordun? Haydi gir toprağa. Haydi kucakla. Kapkara toprağa girdin. Üzerine toprağı atıyorlar. Dünya renkliydi ama aşağısı simsiyah. İçeride zerre kadar bir ışık, zerre kadar bir renk yok. İşte bundan sonra kalacağın evin burası. Hissettiğin ne mi? Tek kelimeyle pişmanlık. Ellerini açıp yalvarmak isteyeceksin ama yalvaramayacaksın. Çünkü vücudunu toprak o kadar sıkıştırmış ki ne sağa ne sola dişlerini gıcırdatmaktan başka hiçbir şey yapamıyorsun. Pişmansın. Seni yaratıp doğduğun günden beri sana rızkını veren, etrafında annenin şefkatini perverde eden, çok borçlu olduğun Allah'a ihanet ettin. Pişmanlık hissediyorsun doruklarına kadar.
Yazıklar olsun diyorsun kendine. Suratına tükürmek istiyorsun ama tüküremiyorsun. Vücudunu saran toprak. Ve diyorsun ki, evet kardeşim sen diyorsun ki, Allah'ım vallaha billaha tallaha çok pişmanım. Ne olur Rabbim bir fırsat daha ver, beni dünyaya gönder. Ben bu kadar çaresiz, bu kadar ellerim boş kalacağını anlayamadım. Kandırdım kendimi dünyanın fantezileriyle. Aldattı beni yalancı dünya. Allah'ım ne olur. Allah'ım Rabbim, Rabbim nefes almak istiyorum. Allah'ım bir fırsat daha ver. Başımı ölene kadar secdeden kaldırmayacağım. Ne yaptım ben ya? Ne yaptım? Bir Kur'an. Hayatımda bir kere bile Kur'an'ı hatmedebilmiş bir insan değilim. Gaflet ne hale çevirdi beni Allah'ım diyorsun ama fayda yok. Bugün sana kimse fayda yok. İşte annen yanında, işte abin yanında. Bağırmak istiyor musun? Bağır kardeşim. Ama istediğin kadar bağır. Bugün senin sesini duyan yok.